Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde birinci seviye hesabımızda kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir şöyle şuraya ayarlayayım. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar özel teklif var. 1815 kupadayız. 1299 süper büyü sandık. Senin olsun kardeş. Ve iki tane sürprizim var arkadaşlar. Birincisi iskelet ordusu. İkincisi yok lan, bunu zaten geçen bölüm yıldırım açılmış zaten ya. Bununla ilgili bir deste yapacağız arkadaşlar. Hemen şunları açalım. Altın, okçular ve domuz binicisi. Altın, taş, minion, şövalye çok güzel abi. Altın, goblinler, mezar taşı, hemen altın, minyonlar ve mini pekka geldi. Bunlar dursun, totem arkadaşlar. Şimdi iskelet ordusunu kesin alacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok OP oldu onlar. Yani aşırı güçlü oldular. Aynı yerine bir kullanalım. Onun dışında yıldırım var. Yıldırım alsam mı almasam mı çok kararsızım arkadaşlar. Gerçekten. Şu an böyle 3.5'luk bir destem var. Bu bir dursun arkadaşlar. Bununla bir deneyelim. Maç kazanabilecek miyiz? 7. seviye geldi. Buna kesin kaybederiz ya. Öyle düşünüyorum. 7. seviyede geldi, kaybediyoruz. Adamın ismi de The Pro. <laughs> Adam sadece fıçılar attı arkadaşlar. Kulenin canlarına bakın. Bizim de fıçımız var lan kardeş. Hayırdır yani. Al, bende de cadı var. Bende de iskelet ordusu var. Al. Hadi. Oha, benim cadı tek atmıyor yalnız ha. Orduya. Toplayıcı da var. Terbiyesiz. Lan bizimkiler hemen öldü ama bu nasıl olacak arkadaşlar? Bu nasıl olacak? Aldık ya, iyi. Lan nereye gittin? Allah senin cezanı vermesin ya. Bak o da kule, o da oraya. Lan ne? Mezar taşı atıyorum ya. Çarpma yerine mezar taşı koydum ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Arkadaşlar mükemmel. Gerçekten perfecto. Harika ötesi. Çarpma yerine mezar taşı koydum ya. Ne oluyor lan ekrana? Arkadaşlar ekrana bir şey oldu ya, anlayamadım. İnternetten dolayı değil, ekranda bir şey oldu. Çarpma tek atar mı acaba? Ne diyorsunuz? Cadı orayı aldı. Neyse biz de bari şuraya alalım ya. İkinci toplayıcı koydum. Etkileyici. Şu an çok korkuyorum gerçekten. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ana kuleyi vermeyeceğiz. <coughs> Şimdi. Hayırdır yani kardeş.
Of. Dayı sen çok hardcore geldin ya. O ne lan? O vurdu oraya ya. <laughs> Gittik arkadaşlar, patladık ya. O ne abi, iskeletlere baksana. İskeletler bizi bitirdi be. Tek atıyor mu lan bu? Oha abi sende ayna var değil mi? Doğru. Yok ya bu bizi yer. De ne oluyor abi ya? İnternet mi acaba? İnternet değildir ya. İnternet çok uzun zamandır iyiydi arkadaşlar. İlk defa yani çok uzun zamandır. Ağlıyor ya. Adamın ismi The Pro. 7. seviye buradasın. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten. Bir şey demiyorum sana. Abi oklar moklar neyse sıkıntı yok. Tamam devam edelim arkadaşlar. Olur böyle vakalar. Haydi. <laughs> 8. seviye ne abi ya? <laughs> 8 ne abi? Şaka mı yapıyorsunuz? <laughs> Maçı bana ver de TV Royale'e girmeye çalış oğlum. Maçı bana ver maçı. Şşş. Ne oğlum bir seviye lan. Ne bağırıyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah. Bir şey oyna. 3 level büyücü değişik arkadaşlar. Arkadaş çok değişik fantazileri var. Hani dev atarsa bittik. Allah dev atarsa bittik. Çarpmam tabi tek atmıyor da. Olsun yani ben yine de deneyeyim. Lan vuram. Bana ne kullanmasaydın. <laughs> Bana ne abi kullanmasaydın. Ha gene büyücü attı. Kaç senin ortalaman kardeş? Şuradan atalım çünkü. Haydi. O bir tane vurursa biz bittik ki. Ve vuracak. Mecbur vuracak çünkü benim askerler leş. <clears throat> Sıkıntı yok ama çevireceğiz. <laughs> Çevireceğiz tabii tabii. Çevireceğiz. Utanma utanma at. Çarpma tek at. Utanma. Şimdi var ya, bitirdik seni oğlum. Vurduk mu lan? Vallahi vurduk ha kuleye. Yeminle vurduk. Vallahi bir tane de. Tamam tamam yok yok tamam. Ama cehennem kulesini kurmam lazım var ya. Yoksa adam beni bitirecek. İksir gel.
Lan oğlum karışmayın ona, karışmayın. Canı nece onun zaten. Çok güzel adamsın. Bravo. Adam ayıktı lan meseleye. Vallahi ben bunu kesin roketli roketli alırım dedi. Vallahi dedi ben bunu kesin... Ne roketi lan? Dondurman güzelmiş kardeş. Tek atmazsan iyiydi ama bize. Dur oğlum bu alalım lan, dur lan bizim oğlum bizim levelimiz düşük. Yazık bize, yazık. Yazık yazık. Lan yazık lan bize. Abi yazık bize, bırak dalalım be. Ha? Şu fakire şu garibanı bir sevindir. Vur lan bir tane, bir tane daha. Öbür tarafa git oğlum, bana ne? <coughs> Şu fakir şu gariban bir sevinsin ya. Bırakın da vurayım oğlum. Dur oğlum, atma öyle şeyler ya.
We are the champions. We are the champions.
Çok etkileyici değil mi? Affetmem, video başlığı bu. Affetmem arkadaşlar, 8. seviyeye yendim diye. Yok yok, bitmiştir. Cigabara! Adamın ismi bu. Vallahi var ya. Birini kaçırdık ve bizi bitirdi. Bak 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 bitirdi bizi. Bak bak bak. Allah cezanı vermesin seni. Abi bu trolü kim yaptı ya? Bende de böyle bir video vardı da yapmayın arkadaşlar ya. Ben bir levelim ya. Bir levelim. <clears throat> Tamam, çok güzel. Şimdi dev iskelet falan koyar ya.
Arkadaşlar cadı atacağım. Başka hiçbir alternatifim yok ya. Büyücüsü var 5. seviye. Bravo. Gerçekten harikasın. 5. seviye büyücünle. Adamsın Cigavara. Cigavara. İksir ver de biraz hadi. Bizim iksirler tek tek doluyor herhalde ya. Lan vurdurma oğlum, 24 can kaldı ya. Lan şimdi şey koyacak. Devisket. Onu unuttum ki ben. Devisket koyacak. Bak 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 bak. Onu neyse. Onu ye. Daha kötüsü. Vurma lan, çarpma lan, bir şey yapma oğlum, yazık lan. Ben bir levelim bir, bak bak bak. Utanmıyor da asker atıyor. Utanmıyor da asker atıyor. Sıkıntı yok. Halledeceğiz abi. Sıkıntı yok.
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Abi iskelete tek atamıyorum ya. <laughs> İskelete tek atamıyorum. Lan oğlum bir şey anlatıyoruz şurada. İki sokun bir laf ediyor ya. İki rekat bir laf ediyor ya.
Set my heart afire.
Şimdi bak ne atacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Aldık mı lan orayı? Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Cık, ayıp ya. Lan vurma kuleye. Polis çağırırım ha. Ölme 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 ölme. Canını yedim, ölme, kurban oldum.
Forbidden bliss can't stay still.
Tamam çok güzel.
Stop that thrill.
Evladım gibi koruyorum orayı.
My bones crave your skin. Temptation,
Orayı evladım gibi koruyorum.
mistakes ignite the silence.
Lan git oğlum, uzak dur, uzak. Cadı gitme, cadı gitme, cadı gitme, öleceksin. Bakamayacağım evladım.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
İnsan kötü oluyor ya. Evladım gibi severdim.
I'm waiting and always hesitating.
Güzel.
Kryptonite desires set my heart afire.
Vallahi var ya, yapmadığım şey kalmadı lan şunları savunayım diye.
Set my heart afire.
Adam yalnız oklasa alabilir daha. Holy! Yenilmiyorum.
Yenilmiyorum abi. Bileği bükülmeyen adam ya. Vay be. Çok iyi çevirdik. Vallahi var ya, <laughs> iskelet manyağı yaptık adamı. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Şu an neydeyiz abi? Kârda mıyız, zararda mıyız lan? Bakalım bir duruma. Neymiş ya? 4 kârdayız abi, ben bilmem. Ben bilmem, 4 kârdayız bu bölüm. Güzel. Bir tane maç kazanırsak ben bitiririm abi bölümü. Bir tane maç kazanalım sadece. 8. seviyeye yendik onlara. Bu 7. seviyede yeneriz. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Bizler inandık. Siz de inanın. Bizim için aboya yenin. Aboya yenin. Herhalde kraliyet devi falan yoktur yani. Bir de çıkıyormuş var ya. Bırak direkt kapatırım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Çıkar giderim. Bravo. Best placement. Gerçekten best placement. Yalnız bunda dev var ha. %1 milyon dev var bunda. Çarparım ha. Dayı sen ne yaptın ya? Abi pardon, özür dileriz ya. Biz biraz bir an bir hata yaptık. Özür dileriz yani. Kusura bakma Mahmut abi. Seni var ya ben şimdi maymun ederim. Maymun, maymun, meymun. Yaklaş bak. Baba baba. Bizimkiler kemiriyor. Güzel. Balon malon olmasın da abi şimdi bu deste. Ben yan duruyorum bu arada ya. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Onun da bir, benim de bir, güzel. Ben video boyunca yan durmuş. Bu arada ayarlayamadım kendimi. Of be ya cadı. Sana buradan sevgiler. Adamsın. Neyse. Vallahi bir şey diyeyim mi? Oturamadım ama şu an çok aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Bu adamı da yenersek haydi eyvallah. Ok atacak büyük ihtimalle. Bir bıç, iki bıç, üç bıç, dört bıç, dört bıç, dört. What is that? Gerçekten arkadaşlar bu nedir? Biri bana anlatabilir mi ya? Bak bak bak, kulenin canına bak kulenin. Of. Abi bu nedir ya? Bu hayvan gibi komboyu ben nasıl durdurayım? La burla.
Arkadaşlarım. Güzel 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 güzel, vurma bunu. Oh. 17 saniye dayanın beyler. Dayanın çocuklar. Güneşli günler geliyor. Güneşli günler. Güneşli günler gelecek. Mutlu günler gelecek. 7 saniye. Efendim izninizle şöyle ceketimi ilikleyeyim. Ve kazandık. Abi var ya. <laughs> Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Harbiden bu bölüm yoruldum <laughs> arkadaşlar. 2 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 beraberlikle bölümümüzü sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bölümümüzün sonunda şunları da açalım. Altın, oklar, minyonlar. Altın, oklar ve minyon sürüsü geldi. Bu şekilde arkadaşlar 1849 kupa ve zaten 1849 kupa şu anki yine kişisel rekorumuz arkadaşlar. Her bölüm böyle 30-30, 40-40, 50-50 arkadaşlar. Her bölüm 50-50 gidersek yaklaşırız arkadaşlar. Son 150 kupa inşallah çıkarız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Artı 8. seviye birisini yendik. Onun da ayrı bir mutluluğu var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınız. Umarım çok eğlenmişsiniz. Ben gerçekten eğlendim. Birazcık yorulduk. Gerçekten çok yorucuydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.